I tell them lie, because tomorrow's still the same. Sometimes, sometimes I like to lie. I don't know why. I don't know why. Sometimes I like to lie. Sometimes I like to lie.
Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Şu an böyle bir ekran videosu çektiğim için üzgünüm. Üzgünlüğümün sebebi ise şu: Alanya'dan Gazipaşa'ya kadarki olan tüm video ve fotoğraflarımı yedeklediğim diskim hata verdi ve ondan dolayı bütün videolarım, fotoğraflarım hepsi çöpe gitti. Gazipaşa'dan sonraki videolar var. Buradan Gazipaşa'ya kadar çok güzel anılar biriktirmiştim. Antik kentlere falan da gitmiştim. Şimdi onları burada göstereceğim. Alanya'daki videoda da görmüşsünüzdür. Denizin ortasına açılan tekneler vardı. Kafe şeklinde o köpük partisi çocuk vardı ya. Şunlardan biriydi işte. Çadırımı kuramadım. Buraya geldim, çadırımı kuramadım. Buralarda dedim bir çim alan arayayım. Şurada rahatsız edildim. Şurada çok güzel bir kapalı alan var. Şurası. Şuranın etrafı kapalı. Ben ona güvendim. Dedim hani etrafı kapalı, beni kimse görmez ama maalesef kapalı olduğu için uyuşturucu bağımlıları daha çok burayı tercih ediyormuş. Sonra geldim, burada belediye var. Belediyenin bir çim alan var, yatayım dedim. Orada da rahatsız edildim. Geldim buraya, burada taksi şoförleri vardı. Rica ettim. Dedi yatabilirsin ama biz gideceğiz. üçten sonra tehlikeli buralar. Şurada polis karakolu vardı. Polis karakoluna rica ettim. Onlar da izin vermedi. En son şu park var ya, şunun içerisinde kendimi köşede ağacın dibine bir yer buldum. Zor bela çadırımı açtım. Uyudum orada. Sabah kötü bir şekilde uyandım ve gelip buradaki bir restoranda kahvaltımı yapıp gitmeye devam ettim. Şuradan kimse beni almadı. Şuraya kadar yürüdüm. Bu arada yürürken buradan çok güzel videolar aldım. Buranın plajı o kadar güzel ki çok çok güzel videolar yakaladım. Maalesef onlar da çöpe gitti. Şuraya kadar yürüdüm. Şu otoyol beni burada kimse almadı. Burada da kimse almadı. Şuraya geldim. Bu otoyolda da beni kimse almadı. Sordum yolda birkaç kişiye. Çevre yolu buradan devam ediyormuş. Yani kimse şehir içine girmek istemiyormuş. Mersin'e gidecek olanlar buradan Alanya içine girmeyip buradan yollarına devam edip şuradan aşağı iniyorlarmış. Şu göbeğe kadar yürüdüm. Işıklarda durdu bir araba. Kimse almadı. İleride beni görünce korna çaldı. Gel gel dedi. Alanya'dan beni alan kişi Gazipaşa'da oturuyormuş. Zaten denize bakarak yolumuza devam ettik. Burada şöyle bir şey var. Alanya'dan Gazipaşa'ya giderken şurada yol ikiye ayrılıyor. Burası Gazipaşa'ya giden eski bir yol. Denize tekrardan sıfır gidiyorsunuz. Burada yeni otoyol yapıldı. D dört yüzün devamı buradan gidiyor. Beni alan kişi böyle gezginleri, kampçıları, gezen kişileri falan çok seviyormuş. Kendisi de gezmeyi çok seviyormuş. O yüzden beni bu yoldan getirdi. Abinin beni buradan getirmesinin sebebi ise buralarda eski uygarlıklardan kalma yapılar var. Çoğu yerde durduk. Çoğu yerde video ve fotoğraf çektik. Burası Aytap Antik Kenti. Arkadaşlar ben buraya bayıldım.
Yani o kadar güzel bir yerdi ki eğer ölmezsem bir gün bir haftalığına şurada konaklayacağım. Şurada yapılar vardı. Şurada bir yapı var. Şuralarda yapılar var ama buradan net belli olmuyor ve suyun berraklığı zaten tartışılmaz. Burada bir mağara varmış. Burası işte zamanda burada korsanlar falan yaşıyormuş herhalde. Şöyle üzücü bir durum var. Eski yapılar deformasyona uğruyor maalesef. Bunların kötü yönde kullanan insanlar var. Onların taşlarını alıp buradaki bahçelere istinat duvarı yapan kişiler var. Gördüm yani istinat duvarlarını bu taşlardan yapılmış. Üzücü bir tablo maalesef. Derken ama dediğim gibi şu Aytap Antik Kenti'ne ben bir gün geleceğim. Bir hafta kalmak için kamp yapacağım ve çok güzeldi. Ve kamp yapan kişi de varmış oralarda. Devam ettik. Buradan Gazipaşa'ya girdik. Gazipaşa'da e, askerden arkadaşım vardı. Ona sürpriz yapacağım. Buradan giderken dikkatimi çekti. Şurada bir havalimanı var. Görmüşsünüzdür. Uluslararası bir havalimanıymış ve buradan Avrupa'ya direkt uçuş yapabiliyorsunuz. Ve en çok dikkatimi çeken şeylerden biri ise D dört yüz karayolu havalimanının altından geçiyor. Derken burada arkadaşımın firması internetten direkt çıktığı için hemen buldum. Çaldım kapıyı. Kuzeni çıktı. Şurada bir yerde bir kafede oturdum. Ve bütün video fotoğraflarımı stokladım. Ondan sonra çıktım yola. Sonradan fark ettim. Şuraya kadar ki bütün videolarım, bütün fotoğraflarım hepsi çöp. Bundan sonrakiler videoda devam edecek. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Arkadaşıma sürpriz yapayım dedim. Kapıyı çaldım. Bir abi çıktı. Kuzeniymiş. Arkadaşım mühendis, kuzeni mimar abi. Arkadaşım tatile gitmiş. <laughs> İki gün önce buradaydı. Geleceğimi söylemiştim ama tarih vermemiştim. Sonra haber vermeyince de ben gelmeyeceğim sandı arkadaşım. Ne zaman geleceğimi söylememiştim. Arkadaşımı göremedim olsun. Yeni biriyle tanıştım. Kuzeniyle. Yemek ısmarladı. Çok da güzel bir insandı. Sohbeti çok güzeldi. Şimdi de Gazipaşa'dan Mersin'e doğru otostopa devam. Bakalım kimler gelecek. Ee, bundan önce beni Alanya'dan alan abi buraya kadar geldik. Benim için bazı yerde durdu. Bazı manzaraları gösterdi. Turistik yerleri falan. O da seviyormuş bu tarz şeyleri. Yardımcı oluyormuş insanlara gördüğünde. Şimdi de bakalım kim nereden gelecek. Göreceğiz. Otostopa devam. Şimdi otostop çektiğim zaman gideceğim yöne doğru durmadan yürüyorum. Tam yol solunda kalıyor. Yani arkamda kalıyor arabalar ama böyle arkamdaki mesafeye bakıyorum. Mesela şu an çok uzakta. Araba yok. Arada bir bakıyorum araba geliyor mu gelmiyor mu diye ama güzergahıma doğru yürüyorum. Şey diyebilirsiniz hani madem otostop çekiyorsun birileri seni alacak niye yürüyorsun o kadar yolu? Olduğum güzergaha doğru yürüyorum ki alternatifimi arttırıyorum. Mesela şunda da otostop çekeyim bir dakika. Mesela yürürken diyelim şu yola denk geliyorsunuz. Şuradan bir araba gidiyor. Yani bu araba belki beni alacak. O yüzden alternatifimi artırıyorum sürekli. Yoruluyor muyum? Evet. Sıcak. İnsan buharlaşacak gibi oluyor. Şu an asfalt gözümde farklı görmeye başladı. Şöyle dalgalanıyor. <sighs> Ama olsun. Güzel gidiyor şimdilik. <laughs> Abi göz kapağımın etrafındaki ter gözümü öyle acıtıyor. Yakıyor şu an. Öyle bir terliyorum ki. Uh, silemiyorum da şimdi elimi gözüme de götüremiyorum. Korona morona. Araba geliyor. Lütfen. Lütfen. Neyse bu da almadı. Canı sağ olsun.
Neden taşıyorum?
Gazipaşa'dan sonra kimse durmadı. Yaklaşık beş buçuk kilometre yol yürüdüm. Abi almıyor kimse ya. Ama güneş çok fazla. Takatim yok, yürüyemiyorum. Bir de sırtımdaki yük. Olmazsa yine neyse de o varken zor ya. <laughs> Kendimi petrole zor attım. Soda bir su satın alayım dedim. Valla ne yaptım ne ettim adam para almadı. O da benden olsun dedi. Ya bakalım bugün ne yapacağız? <laughs> Yani çıkmadan önce şey sanıyor insan. Böyle hani aa gideceğim yere en fazla iki vasıta değiştiririm. <laughs> yüz elli kilometre üç günde zor geldim. <laughs> Virüs var, almıyorlar. Korona var. Şöyle bir yaz bitmeden İzmir, Fethiye, Bodrum düşünüyorum. Yapabilirsem tabii. Bak, kemerin ıslaklığını görüyor musun? Bunlar hep kemerin verdiği terler. <laughs> Abi kimse yok, yola tek başıma yürüyorum deliler gibi. <laughs> Zor ya. Neyse öyle yani. Poz ver dayı. <laughs> Selam gönder. Yolculuk nereye? Yakın yer. Tamam, beni de çek, beni de çek deyince. <laughs> Dedim dur seni de çekeyim, seni mi kıracağız? Otostopa devam. Evet.
Taxi!
Taxi! <laughs> Nerede durdu bu böyle? <laughs> Koşulmuyor ya. Bugün çok zor bir gün oldu benim için. Biri beni arabasına aldı. E, arabada video çekmemi istemedi. Şu an mola verdik. Neresi buraya? Birkaç saat kaldı varmama. Yolun sonu geliyor ya. Az kaldı. Zaten direkt gitmem gereken yere, yakın bir yere gidiyor. Ben de onunla beraber yolu sonlandıracağım. Zordu ya. Bugün çok kötü oldum. Güneşin altında çok zorlandım. Küçük çantamda laptopum var. Laptopu da hani böyle önümde taşımamak için büyük çantaya koyuyorum. Şimdi büyük çantayı bagaja alalım dedi. <laughs> Ben yine ne olur ne olmaz diye küçük çantayı yanıma aldım. Laptop yanımda tutuyorum. Korkuyorum abi, yeni aldım. Az kaldı. Akşam dokuz, dokuz buçuk gibi varırım herhalde. Ablam oturuyor. Onun yanına gideceğim. Bakalım biraz sürpriz gibi bir şey olacak. Biz yola devam.
Bu gördüklerinizin hepsi sabun. Silifke'nin meşhur meyveli sabunlarıymış. Dikkatimi çekti, sarımsağa benzetmişler. Bildiğin sabun. Bu da... <laughs> Lan benim yeğenim bunları yer ya. Baksana şuraya. Çok güzel değil mi ya? Abi çok güzel kokuyor var ya, muazzam ha. Vallahi. Aa, kokusu çok güzel. Şöyle bir elma da yapmışlar. Karpuz, ayva, şeftali. Bu şeftali çok güzel. Gerçek mi la bu? Gerçek şey koymuşlar içine. Çekirdek. Ararım. Çok şükür vardım. <laughs> Kaç gündür dışarıda yaşamam biraz zor geldi bana. Yeğenlerim evde beni bekliyor. Hocam merhaba. İlk B P petrol istasyonu bu mu?
Birçok böyle şey yok zaten. Hepsinden birer tane var zaten.
Tamam. Teşekkürler. İlk B P'deyim dediler. Burası herhalde. <laughs> Aa, ablam <laughs> şimdi ben de bilmiyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Şeydeyim de sen ya. Geçince sağdaki B P'deyim dersin.
Neyse ben bizimkini bir arayayım bakayım. Neredeler? Şimdi benim civcivlerim gelecek. Dayılarını almaya gelecekler. Aşağıdayım, onları bekliyorum. Hani şu an yolda olduğum için bir de üstüm başım pis. Hani normalde beni gördükleri zaman bana doğru koşarlardı. Şöyle bir eğilirdim, şöyle bir sarılırlardı. Şu an onu yapamayacağım. Eve gidip böyle bir temizleyelim, duşmuş alayım. Ondan sonra yeğenlerimi sevebilirim. Aşağı iniyorlar. Sabahtır ablama soruyorlarmış. Dayım nerede kaldı, dayım nerede kaldı diye. İkisi de bayağı heyecanlı. <laughs> Aslan parçası. Ama sarılamıyorum ben sana. Korona var. Gel kameraya çekelim kendimizi. Ece Naz gel. <laughs> Siz ne kadar güzelsiniz.
Dayı neden gözlük takıyorsun?
Dayıcım gözüm bozuldu.
Babamın da gözü bozuldu.
Babanın da mı dedi bozuldu?
Hatta babamın gözünü lazerle ameliyat ettiler.
Evet biliyorum. Ben de ameliyat olayım mı?
Hayır.
Olmayayım mı? Şimdi yukarı çıkalım. Ben bıcı bıcı yapayım.
Sonra PlayStation oynayalım.
Sonra PlayStation oynayalım. Sonra makyaj yapalım. Olur mu?
Ama ne bir yattım oy.
<laughs>
Bir yattım oy.
Evet. Bir ayda mor.
<laughs> Evet izledik.
İzlediniz mi onu? Çok tatlısınız orada. Hadi gidelim.
Bir yattım oy.
Hadi gelin. Hadi gelin.
Terliklerime.
Aa, o mu aldı?
Evet.
Ece seninkini kim aldı?
Dayı biliyor musun benim kaç dişim çıktı? Söyleyeyim mi?
Söyle dayıcım.
Ama ikinci çıktı, üçüncü sallanıyor.
Efendim?
Üçüncü sallanıyor benimki.
Üçüncü dişim mi sallanıyor?
Evet. Ama büyük varken çok tayım.
<laughs>
Hatta iki hatta iki dişim.
Senin sallanmıyor mu?
Sen çocuksun.
Evet sen daha çok küçüksün Ece Naz. <laughs>
Nerede bebeğim? <laughs> Dayı biliyor musun?
Dayı yoldan geliyor, çadırda yattım biliyor musun? Sen ne yapalım mı? Kamp.
Bana da.
Beraber yapalım mı kamp? Denizin kenarındaki çadırımızı açalım. Alalım çitozumuzu. Olur mu?
Tamam da dayı sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle dayıcım gel.
Ben bisikletimi ön kaldırdım. O
Bisikletiyle ön kaldırmış.
Ne nedir? Çanta. <laughs> Değmeyin bana, çekilin, ben çok pisim. <laughs> Ben zaten öpmedim. İkisi de öyle sevmişler, bana dokunamıyorlar. Böyle bekliyorlar yanımda. Ben bıcı bıcı yapayım geleyim. Tamam mı?
Tamam.
Hemen geliyorum. Hava çok güzel. Şu an Mersin'deyim. Uzun bir yoldan sonra gerçekten insan <laughs> tuhaf hissediyor kendini. Ama güzel bir deneyimdi. Bunu yapmaya devam edeceğim. Arada bir yine yapacağım bu şekilde.